Sizleri evde kalın, sağlıklı kalın sloganıyla selamlıyoruz. Tüm dünyada insanlar koronavirüs tehdidi nedeniyle yaşam şekillerini değiştirmek zorunda kaldılar. Son birkaç haftadır bu virüsün ülkemize de gelmesiyle dış çevreyle etkileşimimizi azaltarak vaktimizi çoğunlukla ev ortamında geçirmeye başladık. Bu durum üzerimizde psikolojik bir stres oluşturmasının yanı sıra fiziksel fonksiyonlarımızı da olumsuz etkiledi. Biz de Sağlık Bilimleri Üniversitesi Fizyoterapi ve Rehabilitasyon Bölümü olarak hem psikolojik hem de fiziksel fonksiyonlarımıza iyi gelecek bazı egzersizler hazırladık. Vücudumuzun bizimle konuşma dilini size anlatmaya çalışacağız. Bilindiği gibi koronavirüs enfeksiyonunun vücudumuzda en çok etki gösterdiği organ akciğerlerimizdir. Bu enfeksiyonla şimdiye kadar hiç karşılaşmamış olsak dahi akciğer fonksiyonlarımızın en iyi şekilde çalışmasını sağlayarak bundan sonraki dönem için çok iyi bir koruyucu önlem alabiliriz. Öncelikle akciğerimizin etrafını saran yapıların akciğerlerimizin içine hava dolmasına engel olmayacak şekilde en uygun fonksiyon görmesi açısından düzgün duruşumuz üzerinde duralım. Akciğerlerimiz göğüs kafesimizin içinde etrafındaki kemiksel yapıların sınırlamasından kurtularak özgürce genişlemek istiyorlar. İsterseniz şimdi sizinle bir deney yapalım. Şimdi uygun bir yere oturun. Başınızdan itibaren tüm üst gövdenizi serbest bırakarak mümkün olduğunca kambur pozisyonunda durun. Bu pozisyonda alabildiğiniz kadar derin nefes almaya çalışın ve ne kadar alabildiğinize dikkat edin. Şimdi ise üst gövdenizi mümkün olduğunca düzelterek dik oturuş pozisyonunda oturun ve tekrar derin nefes alın. Düzgün duruşunuzun rahat nefes alabilmeniz üzerinde ne kadar etkili olduğunu fark edebildiniz mi? Hadi şimdi bunu sağlamak üzere bazı duruş egzersizleri yapalım. Her iki omzunuzu geniş daireler çizecek şekilde önden arkaya doğru çevirin. Sayı sınırı olmadan gün içinde bolca tekrarlayabilirsiniz. Ellerinizi arkada birleştirin. Omuzlarınızı geriye doğru atarak kürek kemiklerinizi birbirine yaklaştırın. beş saniye tutun ve yavaşça bırakın.
Sırtınızı duvara yaslayın. Dirsekleriniz doksan derece bükülü olarak ters T pozisyonunda duvara yerleştirin. Bu pozisyonda yavaşça dirseklerinizin ve ellerinizin duvarla teması kesilmeden kollarınızı yukarı kaldırın ve ellerinizi birleştirin. üç saniye tutun ve tekrar başlangıç pozisyonuna dönün. Ellerinizi birleştirip ensenize yerleştirin. Sırtınızı sandalyenin arkalığına dayayın. Başınızı ve dirseklerinizi arkaya doğru atın. Göğsünüzdeki gerginliği hissedin. on saniye tutun ve gevşeyin.